Selamlar. Size bu ülkenin, bu toprakların altındaki gerçek servetinden bahsedeceğim. Öyle bir zenginlik ki doğru yönetilirse bu millete 500-600 yıl bolluk, refah, yüksek sosyal ve kültürel düzey getirecek bir kader biletidir bu. Yanlış duymadınız. Halk için kullanılırsa 500-600 yıl boyunca bu ülkeye zenginlik yaşatacak bir doğal kaynaktan bahsediyorum. Merak ettiniz değil mi? Hemen söylüyorum. Bu doğal kaynağın ismi nadir toprak elementleri. Biliyorum, kulağa sıkıcı bir kimya dersi gibi geliyor. Ama değil. Bu elementler içinde bulunduğumuz dijital çağın, yeşil teknolojinin, savunma sanayinin kanıdır. Yapay zeka ve uzay teknolojilerinin can damarıdır. Cep telefonunuzdaki titreşimden elektrikli arabanızın motorundaki mıknatıslara, F-35'in radar sistemine kadar her yerdeler. Ve en can alıcı nokta Türkiye Eskişehir Beylikova'da 694 milyon tonluk devasa bir rezerve sahip olduğu iddia ediliyor. Bu rakam ne anlama geliyor biliyor musunuz? Dünyanın en büyük ikinci rezervi. Şimdi gelelim asıl sarsıcı soruya. Bu zenginlik kime ait? Bu zenginlik ne bir siyasetçiye, ne bir şirkete, ne de birkaç zümreye aittir. O 694 milyon ton evdeki kediden, sokaktaki köpekten, dağdaki böceğe, uçan kuşa kadar bu topraklarda yaşayan her canlının, her vatandaşın hakkıdır. Bu sizin hakkınız, senin hakkın, benim hakkım, onun hakkı, hepimizin ortak mirası. Peki bu muazzam rezervin keşfine rağmen önümüzdeki 3-5 yıl içinde eğer toplumsal refahımız artmazsa, eğer hala doğalgaz, elektrik, su faturaları belimizi bükmeye devam ederse, eğer sürekli yeni vergiler, ek vergilerle cebimizden son kuruşa kadar alınmaya çalışılırsa, o zaman net bir şey söyleyeyim. Bilin ki sömürülüyoruz, bilin ki hortumlanıyoruz. Çünkü bu rezerv öyle bir rezerv ki ülkeye çağ atlatacak potansiyelde. Ama o potansiyel bir avuç insanın kasasına akıtılıyorsa sessiz kalmak ihanet olur. Bakın, Eskişehir ve çevresinde nadir elementler kolay çıkarılsın diye ormanlar yakıldı gibi söylentiler dolaşıyor. Bu doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Böyle bir zenginliğin olduğu yerde şeffaflık zırhı en kalın haliyle kuşanılmalıdır. Her adım, her anlaşma, her kuruş milletin gözü önünde olmalıdır. Zira bu bizim gelecek 500 yıllık zenginliğimizdir. Lütfen bu konuda duyarlı ve hassas olalım. Bu elementler bu ülkenin, bu toplumun geleceğidir. Çocuklarımızın temiz nefesi, sağlıklı gıdası, güçlü eğitimi ve huzurlu bir hayatı için büyük bir teminattır. Bu hakkınızı kimseye yedirmeyin. Bu sadece bir maden değil.
Bu bizim yüksek sosyal ve kültürel düzeyimizin teminatıdır. Soru basit. Bu ülkenin altındaki servet millete mi hizmet edecek yoksa birkaç kişinin kasasına mı akacak? Takipte kalın, sorgulayın ve hakkınıza sahip çıkın.